Evet, tabii bütün bu konuştuğumuz belirsizlik ortamı ister istemez altın başta olmak üzere elle tutulan, gözle görülen emtiaya yönelişi hızlandırıyor. Biz pandemi döneminde de gördük bunu. Hatta işte varlık balonu diye de sıklıkla konuşulan konu bu. Yani bir gün altında, bir sonraki ay gümüşte, başka bir zaman belki gıda emtiyasında bu tip hareketler olabilir ve sizin de söylediğiniz gibi bir şekilde düğmeye basıldığı da aşikar. Ama öncelikle şunu ifade edeyim, yani yatırım için temel aslında herkesin bildiği ama uygulamaya geldiğinde herkesin çok kolay unuttuğu bazı kurallar var. Yani biri düğmeye basıyorsa o düğmeden elini de çekecektir bir defa. Yani bunu unutmamak lazım bir. İkincisi her çıkışın düşüşü, düşüşün de çıkışı var. Bunu da unutmamak lazım. Ve üçüncüsü ekonomide kısa, orta ve uzun dönem birbirinden her zaman ayrışır. Yani şu an olanı biz insan psikolojisi ya da yatırımcı psikolojisi olarak hep olacakmış gibi düşünürüz. Yani şu an kötü bir şey oluyorsa hep kötü gideceğini ya da şu an iyi bir şey varsa hep iyi gideceğini düşünürüz ama öyle olmaz. Orta vadede ve uzun vadede bunlar birbirinden ayrışır. Sonuncusu yine çok önemlidir. Eğer herkes bir tarafta kazanç görüyorsa herkesin kazanacağı bir oyun hiçbir zaman mümkün değil. Bunu da unutmamak lazım. Peki bu tabii özellikle Türk yatırımcıların çok hoşuna gitmiyor altınla ilgili genel bizim çünkü bir iddihar aracı olarak da bizde kullanılıyor. Altın sadece yatırım değil, gömüleme aracı olarak da görülüyor. Ve özellikle geçen yıl varlıklara baktığımızda 2024 yılı için konuşuyorum. Bu yüksek enflasyon döneminde bir anlamda tek kazandıranın da altın olduğunu gördük içeride. Bu doğru. Fakat bu gerçekler şu gerçeği ortadan kaldırmıyor. Yatırım yaparken hiçbir zaman tek araca yönelinmemesi gerekiyor. Yani bireysel yatırımcı eğer tek araç üzerinde yatırım yapıyorsa şundan emin olmalı ki bugün değilse bile, yani kısa dönemde değilse bile orta ve uzun dönemde kesinlikle kaybedecektir. Onun için sihirli bir tek yatırım aracı ve işte buraya ben yatırım yaparsam tamam artık kurtuldum inancı yanlış bir inanç. Onun için altın her zaman Türkiye'de özellikle, çünkü Türk yatırımcının hep rağbet gösterdiği bir araç, yatırım sepeti içerisinde kendisine yer bulması gereken araçlardan bir tanesi. Fakat tek başına bir araç değil. Şimdi bu yükseliş açısından da baktığımızda farklı senaryolar tabii konuşuluyor. Yıl sonuna dönük olarak işte 5000 ne kadar varan tahminler var. Bunlara da çok kapılmamak lazım ama dünya ekonomisinde bu risk devam ettiği sürece ülkeler arasındaki hem siyasi hem askeri hem ekonomik çatışma, farklı ittifak biçimleri devam ettiği sürece elbette ki altında yön aşağıya olmayacaktır. En azından bunu söyleyebiliriz. Fakat o yukarı seyir belki yatırımcıyı her zaman mutlu edecek şiddette olmayabilir. Bunu da yani biraz rezervli yaklaşmakla birlikte altın tabii ki yatırım sepetinde her zaman yer verilmesi gereken bir araç olduğunu da söylemek lazım.